Hikaye, bilgisayarınızda gördüğünüz Intel Inside etiketinin ardında ne yattığını hiç merak ettiniz mi? Bu sadece bir logo değil, bir devrimin, hırsın, yeniliğin ve Silikon Vadisi koridorlarında yankılanmaya devam eden bir efsanenin sembolü. bin dokuz yüz altmış sekize dönelim. Dünya değişiyordu. Soğuk Savaş gezegeni geriyordu, karşı kültür gelişiyordu ve Mountain View, Kaliforniya'da iki vizyoner, Robert Noyce ve Gordon Moore, kendi geleceklerini şekillendiriyorlardı. Fairchild Semiconductor'ın katılığına dayanamayan ikili, her şeylerini ortaya koyarak kendi şirketlerini kurmaya karar verdiler. N M Electronics. N M Electronics mi? Evet, orijinal adı buydu. Ancak kısa süre sonra tarihte yankı uyandıracak bir isimle değiştirdiler, Integrated Electronics'in kısaltması olan Intel. Vizyonları basit ama cesurdu, daha yavaş ve maliyetli olan manyetik çekirdekli belleğin yerini alacak yarı iletken belleği yaratmak. İlk yıllar sürekli bir mücadeleydi. Bir garajda teknik sorunlarla boğuşan, finansman arayan ve dünyayı fikirlerinin gelecek olduğuna ikna etmeye çalışan iki dahiyi hayal edin. Ancak Noyce ve Moore sıradan tipler değildi. Silikon Vadisi'nin belediye başkanı, lakaplı Noyce, karizmatik bir lider ve parlak bir mühendisti. Moore ise, bir mikroçip üzerindeki transistör sayısının her iki yılda bir ikiye katlanacağını öngören ünlü yasasıyla yeniliğin arkasındaki beyindi. Intel'in ilk büyük başarısı, endüstride devrim yaratan bir çip olan bin yüz üç R M belleği oldu. Ancak asıl dönüm noktası, bin dokuz yüz yetmiş birde Intel'in dünyanın ilk ticari mikroişlemcisi olan dört bin dördü piyasaya sürmesiyle geldi. Bir bilgisayarın tüm merkezi işlem birimini içeren küçük bir çip. İnanılmaz, dört bin dört, bir olasılıklar dünyasının kapılarını açtı. Hesap makinelerinden trafik ışıklarına kadar, Intel'in mikro işlemcisi dijital devrimin beyni haline geldi. Ancak gerçek patlama bin dokuz yüz seksen birde I B M P C ile geldi. I B M, Intel'in sekiz bin seksen sekiz mikro işlemcisini seçti ve gerisi, dedikleri gibi, tarih oldu. bin dokuz yüz doksanlar Intel'in altın çağıydı. Andy Grove'un liderliğinde şirket, mikro işlemci pazarının tartışmasız lideri haline geldi. Intel Inside kampanyası kültürel bir fenomen haline geldi ve herkes Intel damgalı bir bilgisayar istiyordu. Ancak her şey güllük gülistanlık değildi. Intel sürekli zorluklarla karşılaştı, A M D'nin rekabeti, tekelci uygulamalarla ilgili eleştiriler ve en önde kalmak için sürekli yenilik yapma ihtiyacı. Ve işte burada efsanemiz devreye giriyor, Silikon Vadisi'nde onlarca yıldır dolaşan bir şehir efsanesi, Nikola Tesla'nın kayıp mikroçip efsanesi. Hikaye, bin dokuz yüz otuzlarda Nikola Tesla'nın, yanlış anlaşılan dehanın, teknolojinin izin vermesinden çok önce gizlice bir mikroçip geliştirdiğini anlatıyor. İddiaya göre Tesla, mikroçipi laboratuvarlarından birine sakladı ve ölümünden sonra hükümet tüm belgelerine ve prototiplerine el koydu. Efsaneye göre Intel, Tesla'nın mikroçipini öğrenince onu bulmak için bir mühendis ekibi gönderdi. Yıllarca süren arayıştan sonra mikroçipi buldular ve kendi mikroişlemcilerini geliştirmek için temel olarak kullandılar.
Gerçek mi, kurgu mu? Kimse kesin olarak bilmiyor. Hikayeyi destekleyecek somut bir kanıt yok. Ancak efsane, Tesla figürünü çevreleyen gizem ve zamanının ötesindeki bir deha fikrine duyulan hayranlık tarafından beslenerek devam ediyor. Bu hikaye neden hala yaşıyor? Belki de gizli sırlara, komplo teorilerine ve bildiğimiz tarihin gerçeğin sadece bir parçası olduğu fikrine duyduğumuz hayranlıkla bağlantı kurduğu için. Ya da belki de yeniliğin çoğu zaman geçmişteki fikir ve keşiflere dayandığı fikrini vurguladığı için. Günümüzde Intel, bir mikroişlemci üreticisinden çok daha fazlası. Yapay zekaya, kuantum bilişime ve diğer son teknoloji alanlara yatırım yapan bir teknoloji devi. Şirket son yıllarda önemli zorluklarla karşılaştı, ancak sektörde hala baskın bir güç. Intel'in hikayesi, yeniliğin, hırsın ve sürekli değişen bir dünyaya uyum sağlama yeteneğinin hikayesidir. Dijital bir gelecek hayal eden ve bunu gerçeğe dönüştüren iki mühendisin hikayesidir. Ve aynı zamanda, bazen gerçeğin kurgudan daha garip olabileceğini bize hatırlatan bir efsanenin hikayesidir. Çünkü bazen basit bir logonun arkasında, çok az kişinin bildiği bir hikaye vardır. Ve bazen bu hikaye, kayıp bir mikroçip ve Nikola Tesla adında bir deha içerir. Intel'in tarihine yaptığımız bu yolculuğu beğendiyseniz, bunun gibi daha büyüleyici hikayeler keşfetmek için Mitos ve Markalara abone olmayı unutmayın. Ve hangi efsaneyi veya markayı keşfetmemizi istediğinizi yorumlarda bize anlatın.